Annem neredesin?
Bir tane kalsın ya.
Ne kadar karşıya geçtiniz? Oğlum böyle bir alandan karşıya geçti. Düşünebiliyor musunuz ya? Beni burada bıraktı.
Şuradan gidelim.
Burada önceden su akıyormuş. Sonra o su kurumuş ama sonra be, zaman zaman bu tarlaları sulamak için barajdan su pompalıyorlarmış.
Tamam, şuradan ineceğim.
Yine nehir gibi oluyormuş.
Yoksa şuradan mı?
Küçük bir dere diyelim şöyle.
Buradan inebiliriz.
Burada bir akıntı varmış.
Hemen şuradan inelim. Dur yavaş.
Evet. Şimdi oradan nasıl inecek? Oğlum bugün dağcı oldu. Kaya tırmanışı mı yapıyorsun? Nasıl bir tırmanış bu?
Şuradan.
Oo, babası yardım ediyor. Tabii çok güzel tırmanıyor. Böyle <laughs> Ha, terliğimiz de düştü.
Açıyor.
Sanırım doğa çok bize göre değil ya da tırmanış bize göre değil herhalde.
Kaldır elini. İçi çamur olmuş tabii ki.
Evet.
Büyüyor ya. Açıyor.
Aç.
Şuradan bir tırmanışını göreyim bakayım. Şu kaya tırmanışını şuradan bir göreyim. Nasıl tırmanacak?
Tamam.
Allah'ım, Allah'ım tırmanışa bak. Oo, oo.
Şuradan daha kolay çıkarsın. Şuradan. Şuradan.
O tırmanmak istiyor.
Şuradan.
Yardım edeyim, yardım edeyim.
Tut.
Heh.
Önce ben
İşte bu. Neler hissettin bir anlat bakalım. Nasıl tırmandın?
Şuraya açıyor yalnız.
Açıyor, suları açıyorlar mıymış? Bir tek bunu mu öğrendik <laughs> şimdi? Annem git dur, hayır düşersin bak aşağı doğru, ben seni kurtaramam bak.
Babam orada. Baba!
Aa, dede geldi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>